Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz. Bakın dağ, çayır, bağ, bahçe, etkinlik ne varsa.
Size baharı getirdik, baharı.
Size baharı getirdik ve aynı zamanda saçma sapan haberleri de getirdik. Evet, başlıyoruz. Hazır mısın?
Başlayalım. Evet, bu arada pardon, bugün e, biliyorsunuz yarın oy kullanmaya gideceğiz. Sizin için en iyi oy kullanma taktiklerini de yine programımızın sonunda bulabilirsiniz. İzleyin tamamen.
Bir şey ekleyebilir miyim? Vatanını en çok seven oyunu ilk kullanandır. Wow! Deyip Vatan Partisi'ne oy veriyor musunuz? <laughs> Evet, <clears throat> başlıyoruz şimdi. Sesim gitti heyecandan. Sizler için sesimi bile kaybederim. Öncelikle sevgili yorumcum Janet nasılmış, keyfi yerinde miymiş?
Keyfim çok yerinde. İyi ki gelmişiz e, Hollanda'ya.
Çok, evet.
Beğendim, sevdim.
Hollanda vlog gelir mi?
Gelir gelir.
Gelecek Hollanda. Burası, burası biz şu an Amsterdam'da bir arka taraftayız. Köy tarafındayız.
Köy tarafındayız. Village.
Bir... <laughs> Burada uyuşturucu serbest, öyle diyorlar. <laughs> Daha ikinci günümüz, bakacağız şimdi.
Bilmiyorum ben, bilmiyorum.
<laughs> Şimdi öncelikle tabii Hollanda'ya geldiysek ne diyorum? Ülkelerden başlayalım.
Dünyadan diyorsun.
Dünyadan başlayalım. Biliyorsun dünyada manyaklıklar çok, sınırsız.
Çok çok çok.
Türkiye'm kadar manyak olan ülkeler de var. Bir video var. Avustralya'da hırsızlık soygunu öncesi hırsız muhteşem bir combo dans yapıyor. <laughs> Ne diyorsun?
Şimdi e, hırsız da olsanız e, mutlaka günlük egzersizlerinizi yapmanız gerekiyor. Ki hırsızlık da zaten şey isteyen bir şey. E, formda olmaya gerektiren bir.
Çelimlik, hareketlilik değil mi?
Evet evet evet. Neydi?
Doğru doğru.
Çelim, çelim.
Çelim, çelimsiz, çelim değil.
Yok. Neyse.
Çalım. Yok o futbol.
Çevik.
Çevik, çevik.
Çevik olmaya gerektiriyor.
<laughs>
O yüzden bence tebrik ediyorum. Mesleğini layıkıyla yapan bir hırsız. Bravo.
Çalışarak gelmiş.
Çalışarak gelmiş.
Yani boş durmamış, demiş ki kolları açmam lazım, uzanacağım.
Heh.
Bacağı açmam lazım, uzanacağım.
Başarı tesadüf değildir.
Başarı tesadüfüydü. O hırsızın sonunu çok merak ediyorum. Ne kadar yürüttü.
Bu yakalanmaz bir de.
O var ya kaçar, kaçar, kaçar. Hollanda'da, arkadan.
<laughs>
<laughs> Hollanda'dan gelmiş buraya. Ülkelerden gidiyoruz.
Evet.
<clears throat> Biliyorsun Hindistan, Asya çok kalabalık.
Evet, fazla.
Fazla kalabalık. Bir ülke daha var, Myanmar, ama Asya'da büyük ihtimalle.
Evet.
Büyük ihtimalle Asya'da.
Tahmini.
Tahmini Asya. Bir manyak bir tren yolculuğu var.
Evet, raylarda gitmiyor herhalde o tren.
E, <laughs> nerede gidiyor?
Değil mi?
Ben, <clears throat> ben de anlamadım.
Düz yol arasından gidiyor.
Taşlarda herkes yere düşüyor, <laughs> oynuyor, bir şeyler yapıyor falan.
Falan.
Bu onu video izleyince aklıma şöyle bir şey geldi. Çok kısaca bahsetmek istiyorum. Ben stajyerken, biliyorsun stajyerlik köleliğin bir altıdır, daha da altıdır.
Altı daha da doğru.
Ee, çok kar yağdığı bir gün beni iş yerine çağırdılar ofise. Yani arabaların falan hareket edemediği bir günde. Nedense bir stajyere ihtiyaçları vardı.
Bu yazıklar olsun size.
Neyse ben de bir, bir şekilde çıktım. Bir tane minibüse bindim. Minibüse dört beş kişiyiz. Şoför dedi ki en arka koltuğa oturup zıplar mısınız dedi. Yokuş çıkacaktık. Sonra biz o minibüsteki dört kişi en arkaya geçip zıpladık. Minibüs yokuşu çıkabilsin diye. Acaba adamın kişisel zevki miydi yoksa böyle bir şey var mı? Bilen varsa yorumlara yazabilirse.
<laughs> Ya da hani o dönemlerde şey videosu oluyor olabilir. Hani var ya dı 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 pistop aşağı gibi kaçıyorlardı, öyle bir şey, bir akım.
Ha, bir akıma mı denk geldik?
Bir akım. <laughs> Şoför sizi kandırmış yokuş ayağına, bir akım yapıyor.
Arkaya geçin. <laughs> Biz zıplıyoruz arkada minibüs gitsin diye.
<laughs> Orada herkesi çekiyor. <laughs> Ay kankam çok. Sonra ne oldu? Geldin ofise.
Geldim.
Atsaydın çat diye bilgisayarı birinin yüzüne.
Ama zaten şey de o stajyerlikte mesela hani bayram izni falan diyor. Hani maaş yok, bayram izni yok.
O onun neresi olduğunu söyleyip ağzını kodlayabilir misin?
Söyleyemem. Çok yakınlarda. <laughs>
Ama şimdi o stajyer olduğun yere stajyer olarak yine geri dön. <laughs>
E, çok e, güzel bir spor gazetesi diyelim.
Yok yok burası değil. A Spor. <laughs>
Aynen.
Ya çok çalışıyoruz ama.
Evet ya.
Stajyerken bile hani o kadar bizle birleştirilmiş.
Çok leş bir şey stajyer. Buradan stajyerlere selam olsun.
Stajyerlik çok zor bir şey ya.
Stajyerler yorumlarda buluşalım.
Stajyerler yorumlarda buluşalım. Sizin destekleriniz, bizim yanımıza stajyer hiç kimse gelmiyor. Ama bizden küçük yaşı biri geldiği zaman ya da ilk başladığı zaman bizim boynumuz kıldan incedir. Hemen yardım.
Aynen öyle.
Çünkü çok çektik. Çok çektik.
Aynen çok çek.
Yemin ederim çok çektik. Şimdi yine bu ülke bir analizi var.
Hı hı.
E, kadınların kendini güzel bulma oranı yapılmış ve sıralama şöyle, işte Hindistan, Türkiye, Rusya gibi kadınlar kendini güzel bulabilir.
Hı hı hı. Bulabilir tabii.
Bulabilir.
Türkiye'de üst sıralarda herhalde.
Üst sıralarda.
Ya zaten kadınlar güzel varlıklar baktığın zaman, hani bir kıyas yaptığın zaman diğer e, cinsiyette ismini vermek istemedim şu anda.
Kadınlar güzel ya. Estetik yani bir şey yani.
<laughs> Güzel varlıklar ama <clears throat> güzel olmakla kendini beğenmek arasında mesela gerçekten böyle metrobüste falan çok fazla kendini çok beğenen ben kadınları görüyorum. Yani şöyle ama şöyle beğenme.
Metrobüste mi? Ha, yok. Ya, o biz aşar.
Ya o da çok yani hani beğen ama yani kendi içinde mi beğensen?
O çok ya. Kendi içinden beğen. Hani de ki ben iyiyim, güzelim.
Heh.
Aynaya bak da kimse de seninle kavga edemesin.
Aynen hani bana baka baka beğenme kendini.
Öyle. Evet.
Ben görmeyeyim.
İçinde beğen.
<laughs> Aynen. Benim haberim olmasın.
Ya da sana, sana biri dese sen ne kadar güzelsin.
Heh.
Ay utandım yap mesela.
Aynen. Mütevazılık da sonuçta güzelliği eksiltmez, artırır.
Arttırır, yücelt. Çok iyi söyledin. Çok iyi söyledin. Yine bir analiz.
Analiz.
Birleşmiş Milletler Mutluluk Raporu yayınlanmış.
Hı hı.
Yine Türkiye'de, Türkiye'miz tabii ki en mutlu ülke. Türkiye.
Ee, şöyle, Türkiye aslında geçen yıl yüz altıncı sıradaymış. Bu yıl ne hikmetse doksan sekiz sıraya yükselmiş. Yani yüz altıdan doksan sekiz çıkarınca kaç? sekiz sıra falan artmışız herhalde. Bilmiyorum. Evet evet sekiz sıra artmışız. Ben aslında çok şaşırdım bu ortalama.
Yani sence nasıl, yani kime göre yap?
Ya bence şöyle bir şey yapıldı. Bir Taksim diyesi Cenk'e soru soruldu. <laughs> Tövbe tövbe Allah'ım. Bir de o Eminönü'nde bir abi var ya.
Ha, o abi mi?
O abiye bir soru koyarız şimdi görselini. O abiye bir soru sordu Taksim. Çünkü onlara göre hayat akıyor.
Akıyor ya da işte Göktürk'ü gezdiler falan.
Göktürk, hani Nişantaşı, Göktürk falan.
Baktılar millet mutlu.
Abi baksana gülüyor herkes dediler. Ya da bizim kanalı izlediler. <laughs> Yani bilmiyorum, mutlulukta da yükselmişiz. Beni çok şaşırttı. Ya da bir iddiada da manyak çok yakıştı. Bir dakika, bir dakika, çok yakıştı. Zaten bugün ayrı bir güzellik var yurt dışında olduğumuz için.
Evet, ikimiz de parlıyoruz. Yorumlarda buluşalım parladığımıza dair.
Parlıyor yurt yorum. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Kanka bu bunu ünlüler de yapmış olabilir biliyor musun? Bizim zekasız ünlüler.
Ha, onlar ya kardeşim kim mutlu ya? Kim yükseltiyor bunları? Gerçekçi olalım, imkansızı isteyelim. Böyle böyle bir çene ben de bilmiyordum.
Komandante. <laughs>
Nasıl?
Ya ben
Yok o ne diyor falan bu herhalde.
o ne diyor? Ya o ne diyor adam neyse.
Bilmiyorum ben ya. Kim ölçüyor bunları ya?
Ya Birleşmiş Milletler zaten sen bir işe yarasaydın şu an çoktan İsrail Gazze'yi halletmiştin. Nerede? Sen hiçbir işe yaradın yok. Anca rapor.
Aynen öyle.
Yalanlar, raporlar. Neyse geçtik. Ee, şimdi seçimler seçimlerden zaten bahsettik. Mühürlerden e, mühürlerimizi de anlatacağız seninle birlikte sonunda.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, İzmir'de bir seçim çalışması.
Evet, evet.
E, ve tulumba mı demelim, lokma da, lokma dağıtan bir kadın Cemil Tugay için çok neşeli ya.
Lokma, lokma. Evet, ben neşeli kadınlara bayılıyorum ya.
Ben de bayılıyorum ya. Böyle hayatı yaşıyor.
Evet. Ya böyle bir neşeli kadın, on tane kadın mesela, neşeli on kadın böyle hani kendi kendine göbek atıp böyle sürekli aa gülen.
Oynuyor. Allah!
Sonsuza kadar hiç başka bir şeye ihtiyaç duymadan yaşarım ya.
Ben de yaşarım. Valla onlar gelsin gitsin, sohbet edelim, çekirdek çitleyelim, öyle öyle devam edelim.
Aynen öyle. Aksın hayat. Çok neşeli bir abla. Kendisine buradan selamlarımızı iletiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutma abla.
Lütfen kanalımıza abone ol. Şimdi bu ünlüler dedik mutluluk raporunu arttırıyor ya. Bunu kim bir yapmış olabilir biliyor musun? Pelin Akil.
Ha, akil.
E biliyorsun.
Hep akil deyince akil insan aklıma geliyor.
İnsanlar geliyor.
Evet.
Tekrar geçmişe dönüyoruz. Oradan çıkıyoruz.
Falan, evet.
Allah'ım Allah'ım ne olur. Pelin Akil Finlandiya'ya gitmiş, <clears throat> yememiş, içmemiş, buzlu suya girmiş. Buz mudur, sıcak mıdır, etrafın buz mudur, nedir?
Hı hı.
Ne yaptın? Neden? Hiç.
Selin'cim şimdi sana buradan bir tavsiyede bulunayım. Oradaki oranın insanları yapıyorlar bunu, tamam mı? Hani kışında giriyorlar değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Tabii hep onlar yüzden.
Ruslar da yapıyor falan.
Ama buranın, bu toprağın insanına o gelmez.
Gelmez.
Senin şu anda gırım gırım zatürre olduğuna eminim.
Gırım.
Sen şu an ı, ı, böyle ciğerin sırttan ötmeli yatıyorsun.
Atlatamamıştır bak. üç hafta öncenin en az videosu atlatamamıştır.
Sen bak oy kullanmaya gidemezsin. Sen öyle hastasındır şu an.
Kankam acaba seçim olduğunu biliyor mu? Yorumlarda buluşalım. Benimle geçelim.
Girer miydin buzlu suya ya?
Buzlu suya muzlu suya girmem kardeşim ya.
Ben korkarım ya, kalbim durur.
Benim de atar zaten damarım mamarım. Biz zaten Akdeniz insanıyız ya.
Evet, bize gelmez.
Buzlu su muzlu su bize gel.
Ben sıcakta, çok sıcaksa ama gireriz suya.
Çok sıcaksa ama. Çok sıcaksa gireriz. E ünlülerden başladık, gidelim mi?
Gidelim lütfen.
Cem Yılmaz bizi nasıl morarttı? Mosmor eki.
Evet ya, ama bulamazdık o kadını ya.
Anlaki nobody mosmor. Bulamazdık abi. Ama biraz o ara boş olsaydık seninle.
Çok baksaydık.
Çok bassaydık.
Bütün takip ettiklerine.
Instagram'ına girseydik var ya, onu çıkarırdık.
Doğru.
Biz çıkarırdık.
Doğru. Çok ne kadar like atmış falan.
Hepsini <clears throat> bir dolanırdık. Yorum var mı falan filan da bulurduk. Necolandınız.
Sevimli bir kız.
Ta, çok tatlı.
Sempatik. E tabii ki Cem Yılmaz'a göre çok küçük her zamanki gibi. <laughs> O zaten şaşmıyor. Klasik.
Ama yine iyi, on bir falan maksimum yaşarız. on bir on iki falan.
Güzel ya. Ya bir de ben yaşa o kadar takılmıyorum erkek için de.
Çok tatlı. Ben de.
Yani sonuçta Cem Yılmaz baktığında neş- eğlenceli bir adam bence.
Ben şuna takılıyorum. yirmi yaşındaki bir biri elli yaşındaki biriyle olursa takıl, takılıyorum ama otuz elliye takılmıyorum.
Evet, o çok fazla.
Çünkü otuz artık kendini aşmış oluyor. Yani ne istediğini biliyor, ediyor falan gibi oluyor ama hani Necolandınız yani.
Evet, evet, evet.
Ama buradan ben bir Cem Yılmaz'a seslenmek istiyorum. Necolandınız başka bir ünlü var. Neco var ya, Çukur'da oynayan.
Ha evet, karıştırırlar Cem'im.
Karı Cem'i.
Sakın.
O Neco başka bir oyuncu o.
Burada özür dilerim. E, Cem Yılmaz böyle hani yine sempatik ya bence.
Lütfen.
Sen bilmiyorum seviyor musun da.
Hı hı. Ay severim.
Ya sempatik sonuçta. O sempatik kaldı. Ama abi Okan Bayülgen se- sevimli kalamadı.
<laughs> Okan Bayülgen bir de yani gerçekten hani o kadar izledik yani ben onun ya üf,
Çok yani zekasına falan hayrandık. Abi hala Instagram kullanmamakla övünen, ay post atıyorlar, selfie çekiyorlar.
övünüyor ya.
Baba geçti o iş, geçti.
<laughs> Hayır.
Bitti o sene, onlara güldük, eleştirdik. Şimdi hepimiz çekiyoruz.
Ke keşke keşke seni izleyeceğimize Beyazıt Öztürk izleseydik Cuma günleri de.
Keşke ya, keşke.
İzleyen var mı? Yorumlarda buluşalım. <laughs> ee, bir ünlümüz daha. Yasemin Yabancıca soyadı. Wow. Yabancı. Bizler gibi yabancı bir soyadı var.
Aynen Yasemin aynen Alengale.
Ee, se <laughs> Sevgilisi var. Bravo, tebrik ediyoruz. Sevgilisi de eski bir F B I çalışanıymış anladığım kadarıyla. Kurşun döktürmek için nasıl?
Nasıl buldun kız?
Kurşun döktürmek için yapmış adam. Yani kurşun gerçekten kurşun döktürmüş. Hani şey yapmamış. Yanlış anladın. Türk geleneklerinden çok uzaksın.
Öyle bir şey değil. Kurşun döktürmek öyle bir şey değil. Ama kur, illa bir şey yapacaksan da buradan da seslenmek istiyorum ünlülere.
Değil.
E, sekülerlikten Allah'a inanmaya utandığınız için neye inanacağınızı şaşırdınız be.
Vallahi şaşırdınız. Yok kurşun döktürün.
Bir, bir, bir kulhu Allah okuyun, bir iki rekat namaz kılın, kendinize geleceksiniz ya.
Yok yok. Bir de onlar yok. Bir, bir bunu takarlar. Neydi bu Uğur Getir seçim? Maşı, kaçtika gibi bir şey takıyorlar.
Paçitika.
İşte ünlüler böyle. Bunu demez ki bir Allah açayım mı ben şöyle bir yüzüme buraya.
Bir de onu dene ya.
E, ne?
Bir de onu dene.
Bir de <laughs> doğru. Bir de onu dene bakalım kurşunlardan korunuyor musun?
Pilatesçiler sizi, yogacılar.
Bitireceğiz o, o çevreyi bitireceğiz.
<laughs>
Ee, Rihanna'ya ne diyorsun? Bam bam Rihanna ne yaptın dayı, ne yaptın ya?
Şimdi ya kardeşim sana dedik ki sen ne yapsan da güzelsin dedik ya. Bizi illa tersi çıkaracaksın ya. O saç ne, o üstündeki ne yapıyorsun ya?
Ya o önceden çekilmiştir umarım ya. <laughs> Ünlü olmadan önce.
<laughs> İnşallah.
O ne dayım, ne yaptın ya?
Ya da o Rihanna'nın çok benzeri biridir. Bu İmamoğlu'nun benzerleri gibi benzeridir.
Evet. <laughs> Ay kankam İmamoğlu'nun benzerleri beni çok güldürüyor.
Öğretmen, o kadın benzeri çok iyi ya.
<laughs> O tam, o tam, o tam İmamoğlu.
O ya.
Keşke desek ki ben İmamoğlu'yum.
Evet, aslında ben de.
Gerçek İmamoğlu böyle. Bir şey söyleyeceğim. Hala bizim komplo teoricileri nasıl Ekrem İmamoğlu'nun benzerlerinden dolayı komplo teorilerini üretmedi? Hep Biden'da Biden, Biden'da Biden.
Biz, biz üretiriz seninle istiyorsan önümüzdeki haftalarda.
Yapalım tamam. Üzerinde çalışalım. Hem seçim de bitmiş olur.
Tamam. Aynen.
Ekrem İmamoğlu da haftaya konuk buraya.
Evet, İstanbul Belediye Başkanı olarak.
<laughs> Gelecek.
<laughs>
Ee, e, <laughs> ee, biraz can sıkan bir ünlümüze gelelim mi?
Lütfen.
Alişan. Biliyorum canın sıkıldı ama neymiş efendim?
Hakikaten canım sıkıldı ya.
Erkekler etek giyiyor, ahlakımızı bozuyor, bilmem ne bilmem. Ulan Alişan, keşke ahlakımızı bunlar bozsa.
Alişan, sence bozulacak bir ahlak var mı? Bak bakayım, çıkıp şu etrafına bir bakın bakalım.
Ya bir bak bir düş, bir Bağcılara mağcılara bir Esenlere mesenlere gel bakalım şey kalmış mı?
Bir, yo- bir Yozgat'a bir Konya'ya uğra bakalım.
Ha.
Alişancığım sen iste, hoşuna gitmiyorsa sen giyme kardeşim. Öyle bir zorunluluk yok.
Sen kimse son, seni zorunlu mu kıldı biri? Alişan'a bak ya sen.
Yapmadığınız soytarılık yok ekranda.
He ya, ya Alişan şimdi bir şey söyleyeceğim de yani çaldı şiterle zıplıyordun Show T V sabahları ya. Fıtı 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 fıtı.
Aynen öyle.
Şimdi ya bir de ahlaksızlık nedir ki yani? Ne diye, ne mesela?
Kime göre neye göre?
Ne ahlak ne? Bir anlat bakalım bize de biz de bir öğrenelim be.
Aynen bilelim yani.
Bu yaşımıza kadar öğrenmemişiz de bir anlat. Bir de kendisi Mimar Sinan mezunu Alişan'ın.
Aa.
Ay yok pardon. İTÜ, İTÜ müz- müzikal. İTÜ, hı, müzikal değil de işte.
Hadi ya.
O tiyatro.
Allah Allah. Okula gitmedi herhalde. Çünkü iki üç insanla sohbet etse daha farklı bir insan olurdu.
Hiç hiç. <laughs> Ulan üniversitede öğrencilerde iki üç konuşsan aklın fikrin yerine gelir. Ulan Aliş ya.
Bir ahlakı da senden duymamıştık. Senden öğrenmemiştik. Allah razı olsun.
İyi ki varsın Alişim. <laughs> ee, şimdi Yusuf Güney. Abi böyle yanacaksın işte. Böyle kafayı tırlatacaksın.
Delir bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Kız arkadaşından üç yüz yaşındaki başka gezegendeki bir kız arkadaş da olsa hatun diye bahseden adamla
Ay yemin ederim dedim ki ay ki ay, ay şöyle oldu.
benim hatun, benim hatun.
Ay.
bin dokuz yüz on yılında falan mıyız? Hatun ne lan?
Ha, ama belki bin dokuz yüz onda bilmiyoruz ki.
Ha gerçi şimdi o zaman abi ya benim hatun.
Onunla bilmiyoruz ki.
Benim hatun diyen insana sakın selam sabaha kesin.
Benim hatun ne? Bir şey söyleyeyim mi? Zaten hatunu duyduysa manita ayrılmıştır.
Aynen. Bir de o kadar görmüş geçirmiş üç yüz yaşındaymış.
üç yüz yaşında bilmem işte yok. Bir de bir şey söyleyeceğim. Yusuf Güney, sen bir doksan yaşında varsın normal hayatta. elli vardı, kırk varsındır. on sekiz yaşındaymış normal hayata göre buraya sen.
Ha bak orada bile bir de bin, bin yaşına kadar yaşayabiliyormuş. Senden sonra da yaşayacak yani. Onu da bir istersen düşün.
Aa, ya bilmiyorum ama hatun gerçekten tam Yusuf Güney'e ya. Bir de geçmişe gidemiyorum. Sadece geleceğe gidebiliyormuş. Öyle öyle bir skill'i varmış.
Hep ileri.
Hani eğer geçmişe giden Yusuf Güney varsa yorumlarda buluşalım.
Evet buluşalım lütfen. Manyak.
Yorumlarda buluşalım demeye bayılıyorum ya. Sen de hep sonsuza kadar yorumlarda buluşalım, yorumlarda buluşalım.
Ben de hep diye sonsuza kadar diyebilirim.
Ee, bir ülkeden daha bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Meksika, yani lazer tutuyorlar uçağı. Yani ama bir on bin kişi lazer tutuyor ya.
Evet. Hani biz burada birkaç kişi tutuyor diye bayağı böyle saydırmıştık.
Ee,
Ama daha ilerisi de varmış. Meksika'da bizim bizim biraz paralelimiz ya, biraz manyak bizim gibi galiba değil mi?
bir, biraz manyak, manyak ya Meksika var ya.
İyi o düşmedi o uçak.
Ben çok kork, yani var ya sizin var yatacak yeriniz yok ya.
Hani amacı ne olabilir ki yani uçağı hani
Ha uçak şey tutmak, lazer etkinliğe bak. Onda buluşuyoruz, uçağa lazer tutuyoruz. Yeah.
yorumlarda buluşalım.
<laughs> Yorum <laughs> Yerim ya. Yorumlarda buluşalım. Şimdi geldik. <laughs> Ee, yine bir seçimden bahsedebilir miyiz? Hani seçime girmeden önce bir sorun daha var ama.
Tabii ki.
Önce sorumu mu sorayım, seçim mi?
Sorunu sor.
Sorunu sorayım. Şimdi biliyorsunuz Kim Milyoner Olmak İster de beş milyon biri kazandı.
Evet.
Öncelikle beş milyon soru İdil bakmadı. Sorun cevabını soruyu da bilmiyor.
Bilmiyorum.
Rica ettim lütfen bakma diye sormak istediğim için çünkü. beş milyon kazansa ne yapardın?
beş milyon.
beş milyon T L ama.
beş milyon T L. Çok para değil.
Değil.
Özür dilerim. Yani keşke olsa.
Maalesef. Keşke olsa.
Ev alırdım.
Ev alırdım. Maksimum zaten onu alabilirdim.
Sadece ev alırdım yani. Araba almazdım. Evet maksimum iyi yani iyi bir dedim, beğeneceğim.
Maksimum bir de yani. Evet.
Depreme dayanıklı olduğunu düşündüğüm falan bir ev alırdım.
Devre bir yerden ev alırdım.
Sen ne alırdın?
Ben de vallahi ev alırdım çünkü zaten başka bir şey de olmaz.
Evet.
Şimdi izninizle sorumuzu açmak istiyorum. <laughs> Ay ya inanamıyorum, İsrail kadın ya. <laughs> Şimdi sorumuzu okuyorum.
Tamam bakmadım yani.
Hemen aşağı iniyorum. Tıkı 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 tıkı. Ay dı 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 dı. Ya dayım ha.
S E O habere mi düştü?
Ay. <laughs> Buldum buldum. Sorum geliyor.
Çok heyecanlıyım.
Bakara suresinde <laughs>
Eyvah. Evet.
Kendilerine bıldırcın eti ve kudret helvası verilmesine rağmen İsrailoğullarının biz bir çeşit yemeğe asla katlanamayız diye isyan edip Hazreti Musa'dan Rabbine dua et, Rabbine dua et de et versin diyerek istedikleri arasında hangisi yoktur?
Tamam.
Çok zor soru.
Çok zor soru.
Ya ben de çok zorlandım.
Mantık yürütmeye çalışacağım.
Tamam. A seçeneği, şimdi gıdaları sayıyorum.
Tamam.
Mercimek, B soğan, C nohut, D sarımsak.
Hı hı.
Şimdi diyor ki yani ben anlamadım, soruyu da anlamadım.
Şimdi anladığım kadarıyla bu surede bir şey istiyorlar İsrailoğulları.
E, evet yani diyor ki yani bir şey istiyoruz, bize sadece et yetmez diyorlar. İsrailoğulları etin ne kadar olduğunu bilmiyor galiba bu arada. <laughs>
Şimdi evet, heyecanlandım.
Hayır, Rabbine dua et de et versin. Et de yokmuş ya.
Ha, e, hiçbir şey yok.
Dayı ne var sizde o zaman?
Tamam, et istiyor ve bu gıdalar istiyor İsrailoğulları.
Ve yanında bir gıdalar ise yani etle neler yapılır diye mi düşüneceğiz?
Tamam. Tamam. Mercimek. Ha?
Soğan, nohut, sarımsak.
Mercimek, soğan, nohut, sarımsak. Ee,
Yöreyi düşünelim. Ne yetişir yetişmez.
düşünemem bunu, bulamam. Tam bir tane atıyorum. Nohut diyorum.
Emin misin? Dın dın.
Yardımcı olsanız. <laughs>
Dın dın.
Nohut diyorum.
<laughs> Doğru.
Doğru mu? Ben soruyu bildim.
Çok iyi söyledi. Çok iyi. Benim de aklıma ilk nohut geldi ama <laughs> ben yanlış anladığım halde nohut bildim.
E biz de okuduk falan. E biz biliyoruz bir şeyler.
Yanlış anladım.
Bir o üçlünün arasında sadece yerleştiremedim nohutu.
Nohut olmadı, nohutmuş.
Ha, tamam.
Gerçekten istemedikleri şey nohutmuş. Elinize dilinize dursun. Nohut kuru fasulyeden büyüktür.
Ya, kesinlikle. Acaba nasıl nohut istemediniz gerçekten?
<laughs> Yani yani nohut humus mumus sizin oralar değil mi dayım?
En güzel gıda. <laughs>
Yani yaparsınız humus mumus.
Ay çok mutlu oldum bildiğimiz için.
Bildim. beş milyonluk abone kazandın. <laughs> beş milyon abone geliyor şimdi.
Bari bir yirmi T L falan bir şey verseydin ya.
Ya sembolik bir şey vereyim o zaman.
Şurada var. Ha, bu şey, tamam, o senin uğurlu paran biliyorum.
Orada on liram var mıydı? Hayır yok yok dur dur. Uğurlu para da nereden yürüttün? Nerede lan o?
Ben onu aldım falan. <laughs>
<laughs> Kanka uğurlu para da yok. O...
Tam orada altta. Verme.
Evet lütfen lütfen.
Uçacak. Uçacak şimdi, bir daha bulamayacağız Hollanda semalarında.
O zaman <laughs> o zaman hediye olarak çakmak.
Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, yarın e, oy kullanmaya gidiyoruz biliyorsunuz hep beraber. Şimdi ben kendi...
Yerli patates olduğunu iddia eden.
Aa tamam pardon. Onu lütfen atlamayalım.
Lütfen onu söyleyelim. Lütfen.
Evet.
Biri yerli patates olduğunu iddia etmiş.
Bravo sana yerli patates. Biz de yerli patatesiz.
Yerli patatesler yorumlarda buluşalım. Yerli ve milli patatesler.
Tövbeler tövbesi.
Patatesin iyisi de iyi olur ama.
Patatesin iyisi nerede olur biliyor musun? Niğde patatesi.
Öyle mi?
Niğde patatesi.
Getirtiyor muyuz? Ben çok severim patato.
Getirtiyoruz. Patato, patato sana dizeceğim buraya.
Şimdi arkadaşlar yarın oyumuzu kullanmaya gideceğiz. Biraz seçim oy, oy kullanmadan bahsedelim. Ne yapmamız gerekiyor? Ben şimdi irademi sandığa yansıtamayacağım diye çok panik oluyorum.
Ben
Yani böyle bir elim ayağım titriyor ama yine de geçersiz oy kullanan arkadaşlara.
<laughs> yuh diyorum.
Arkadaş ne yapıyor olabilirsiniz?
Yuh, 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 yuh.
Ne yapıyor olabilirsiniz ya? Ne yapıyor olabilir?
Ya bir, bir şey söyleyeceğim. Zaten yuvarlaklar belli. Taş, azıcık taşsa bile kabul ediyor. Yani diğerine sıçramadığı sürece de kabul ediyor.
Kabul ediliyor. Ayrıca azıcık değil, baya baya taşsa bir kısmı olsa da kabul ediliyor. Yani şöyle bir şey yapıyor olmanız lazım.
Kabul ediyor.
<laughs> İki yana.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Ay, bütün mühürleri toplayıp tak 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 sinirle basmanız falan gerekiyor yani.
Aynen. Ya da alıp yalıyor musunuz komple sonra tok diye kendinize basıp çıkıyorsunuz.
Ters katlayın ha. Bula, bulaşmasın. Ya bunları artık anlatmayalım. Bu kaçıncı seçimimiz dostlar?
Ama değişim isteyenler düz katlasın.
<laughs> Ay nere?
Neyse.
Hollanda'da mı?
Var mıdır e, tavsiyen? Erken kullanın diyelim.
Tavsiyem şu. Erken kullanın. Lütfen oy kullananlar da desin ki oyumu kullandım. Ne hangi şehirde olursa olsun yazsın. Ve tahminlerini de yazsın. Hatta şu şehirde şu kazanır, bu şehirde bu kazanır.
Evet ama tabii o hangi kime verdiğiniz yazmanıza gerek yok.
Yok kime verdiğinizi yazdığınızda hani şu kazanır bu kazanır diye.
Hı hı, evet evet.
Kime verdiğinizi yazarsanız zaten iptal olur. Takibe düşersiniz, <laughs> aklınızda olsun fişler.
Fotoğraf çekmeyin. Gerek yok. Lütfen kendi oyunuzu riske atmayın.
Değmez.
Sonuçta ayda yılda bir demokratik hakkımızı kullanıyoruz.
<laughs> Gerçekten.
Sonuna kadar yaşayalım ya.
Ya vallahi ayda yılda bir ya. Yani
Peki böyle çıktıktan sonra böyle bir ya vatandaşım ya.
vatan vatan. Ben ülke yani
Harbi ciddi ciddi vatandaşım yani. Bana bir şey soruluyor diyor musun?
hem öyle diyor hem de bir de çıktıktan sonra ulan bir panik geliyor, zarfı sığdıramıyor. Bir bir şey geliyor, doğru bak kime bastım, o heyecandan doğru gö- <laughs> bilemiyorsun ki.
Ay ben de doğru bastım mı? Kime bastım? Ocak Partisi'ne mi bastım? Bilemiyorsun ki. Gidip bir, ay ben bir bakabilir miyim?
Ümidi de diyemiyorsun.
Doğru mu bastım?
O yüzden o alana girdiğiniz zaman o sıraya nefeslenin. <laughs> Kim oy vereceğinizi bulun böyle şeylerle.
Aynen bir sakinleşin. Kafa karışabilir çünkü.
Sakin. Ve dört pusula var. Aa, beş.
Dört. Beş mi? Beş.
Dört de ben dört yapmak istemedim şimdi. <laughs>
Ama dört. İstersen şöyle yap.
Dört.
E, iki sen yap, iki ben. Dört pusula var.
<laughs> Yani dört ya, her şeyi de sembolik yaptınız.
Muhtara dikkat edin.
Bu size ya. Muhtar çok tehlikeli.
Muhtara dikkat edin. Kadın varsa kadına basın. Kadın yoksa da böyle daha modern adı olan. Mesela Berkcan.
Berkcan.
<laughs> Yani yoktur ama.
Doğru. Onlara basın. Bizim muhtar bir kart dağıtıyor.
Hadi ya.
O kadar ileri gitti ama muhtarlık yarışı bile çek.
<laughs> O kadar ileri kredi çekmiş manyak.
<laughs> Muhtarlık yarışı da çekişmeli süreye bin kart dağıtmış. <laughs>
Kanka ne kadar maaş alacaksın sanki muhtar seçilsen?
Muhtarlık ulan daireyi sattı herhalde.
Muhtar.
Mahalleye dim kart dağıtıyor. Alın lan, alın alın alın.
Ay, çok iyiymiş ya.
Ne oldu? Şok oldum.
Bir şey bir daha muhtarlığa şey koyarsak biz de böyle bir kampanya yapalım.
Kesin zaten.
Makro Center dağıtırız biz.
Bak biz var ya Migros, Makro Center, Carrefour'sa alkol geçen Carrefour'sa.
Ay. Aynen.
Valla işte söyleyeceklerimiz... Aa, Meryem. Hazreti Meryem o haftaya mı?
Meryem. Aa.
Şimdi mi?
Bahsedelim. Biliyorsunuz bir sonunda dedik ki sonunda bir kadın sahte peygamberimiz de oldu diye seviniyorduk ki
Bahsedelim. Oldu sonunda. Ah dedi ki ben ya beni öyle çekmişler dedi ya.
ben o değilim. E bu halk sana inandı. Vatandaş istiyor demek ki bunu. Böyle bir ihtiyaç zaten var.
İstiyor. Vatandaş kadın peygamber istiyor ya.
Evet, devam et. Ay açılmış bir yolun, yürüyorsun orada.
Mis gibi.
Bir kere sen Umre'ye niye öyle gittin zaten ablacığım?
Kadının eğer <laughs> kadın eğer Instagram'ı doğruysa şöyle ilerliyor. Mekke, Medine, Kıbrıs. <laughs> Abi muhteşem. Ülkem manyaksın. Hollanda'dan şimdi bakıyoruz. Uçağımız kalkmak üzere bizim.
Ah, hemen.
Hadi görüşürüz. Uçak kalkmak.
Hoşça kalın. Yorum yapın lütfen.
Görüşürüz.
Yorumlarda buluşalım. Takip edin.